Merhaba, ben Hatay Teknoloji Takımı Kaptanı Hasan Erkan Ördek. Arkadaşlarım
Berkay Koygül.
Mehmet Ali Paşa.
Gel. Uzaklaş. Uzaklaş. Biraz daha uzaklaşabilirsin. Tamam, çok zorlamayalım.
Emredi mi?
Ha, azıcık gaz veriyorduk buna. Tamam.
Aa.
Kırmızı.
Ee, şu an iki numaralı test videomuz.
Sen çekmeye devam et. Lan oraya çarptı lan. İki metre yapsın.
Ah be. Daha önceki testlerimizde e, drone'umuz ağa takılıp yere düşüp parçalandı. Biz şu an tekrar drone'umuzu yaptık ve farklı bir testte e, deneyeceğiz. Testimizde üç metre hava, otonom bir şekilde üç metre hava alması ve orada bir top bırakıp otonom bir şekilde gene yere geri inmesidir. Size göstereyim.
E, bu testimizde drone'umuz başarılı bir şekilde e, üç metre yukarıya çıkıp üç saniye bekledi ve topumuzu yere bıraktıktan sonra hemen aşağı indi. Başarıyla bu testimizi bitirmiş olduk. Elektronik ve uçuş kontrol sistemini size ben anlatacağım. Ee, öncelikle İHA'mız e, uçuş kontrolünü Pixhawk, e, Pixhawk ile sağlıyor, e, uçuşunu kontrolünü sağlıyoruz. Bunun sebebi ise Pixhawk, e, Pixhawk'un e, hem e, kolay temin edilebilmesi hem de ekonomik olmasıdır. Onun dışında İHA'mızda dört adet e, E MAX iki bin üç yüz K V'lık motor bulunmaktadır. Motorlarımızın üzerinde ise e, üç bıçaklı pervaneler bulunmaktadır. bulunmaktadır. E, her bir motoru, motoru sürmek için otuz amperlik S C'ler kullanmaktayız. İHA'mız e, güç temini e, için dört S on dört nokta sekiz volt üç bin üç yüz mahlık LiPo pil kullanmaktadır. E, güvenlik ve e, ama güvenlik amacı ile on-off anahtarı ve kırk amperlik sigorta kullanmaktayız. İHA tasarımımızda iki adet G P S kullanmayı planlamış, planlamıştık. Ancak test sırasında tek G P S e, kullanmaktayız. Görev uçuş, uçuşları sırasında ise anında G P S'imizi ikiye, sayısını ikiye arttıracağız. Sistemimizde e, ayrıca bir adet buzzer ve bir adet buton bulunmaktadır. İHA'mızın uçuşunda yirmi dört kanallı Taranis marka uzaktan kumanda kullanmaktayız. E, Pixhawk ile e, kumandanın vericisine haberleşmesi için e, iBus sistemini kullanmaktayız. Ayrıca İHA'mızın uçuş konfigürasyonu ise Mission e, Planner e, arayüzünü arayüzü pro, e, programında programlıyoruz. Bunun sebebi ise çok popüler olması ve internet arayüzünden kolay erişilebilir olmasıdır. Evet, şimdi görev mekanizmasını size Mehmet Ali arkadaşımız anlatacak.
Görev mekanizmamızda e, Tinkercad e, programını kullanarak tasarladık. Bu şekilde. Her bir top görev yerine geldiği zaman servolar iki tane servo şeklinde. Bir servo açılıp görev yerine bırakıyor topu hemen. Şu şekilde. Ondan sonraki servo da diğer görev yerine gel- gelince açılıyor otonom bir şekilde. Bu şekilde tasarladık. Yatay bir tasarıma sahiptir ve yatay ve açılı bir tasarıma sahiptir. Bu şekilde.
Ben size e, gövde ve frame tasarımından bahsedeceğim şimdi. Burada dört, dört, dört milimetre kalınlığında e, karbon fiber malzememiz var. Karbon fiber malzememizi e, kullanmadık. Kullanmamamızın sebebi de pahalı ve e, maliyetli olması. Onun için e, karbon fiber filament kullanmaya karar verdik denemelerimizde, test uçuşlarımızda. Şöyle gösterelim. E, gövdemizi e, Fusion üç yüz altmış programında tasarladık. Hocalarımızın yardımıyla ve destekleriyle. Şöyle gösterelim. E, motorlardan bahsedelim. Dört kanatlı bir e, model tasarlamak istedik burada. X e, frame sistemi, frame tipi olarak e, X tipini kullandık. E, ayrıyeten tasarımlarımız tamamıyla bize özgü, bizim tasarladığımız şeyler. Ayrıyetten e, karbon fiber filament kullandığımız için herhangi bir motorun ısınmasında veya filamentin erime durumunda bu durum gerçekleşmeyecek. Filament erimeyecektir. Motorlarımıza detaylı bir çekim yapalım. Görmüş olduğunuz gibi.
Ee, biraz size yazılımımızdan bahsedeyim. Öncelikle programımızdan form türünü seçtik. E, dört kanatlı bir form türü seçtik. Ondan sonra e, kalibrasyon ayarlarımızı yaptık buradan. İ M ayarlarımızı yaptık. E, pusula sensörümüzü ayarlarını yaptık. Kalibra-, e, uzaktan kumandanın kalibrasyonlarını da e, gene bu programımızdan e, yapıyoruz. E, onun dışında E S C, E S C'lerimizin kalibrasyonunu gene programımızdan ayarlıyoruz. En fazla zorluğu P I D ayarlarında yaşadık. Orada e, yağ oranını düşürtmek zorunda kaldık. Böylece o sorunlarımızı da halletmiş oluyoruz. Şu anda kırıldı. Şu an yedek parçasını değiştiriyoruz.
Aynı parçayla.
Yaptığımız test sürüşleri sırasında. Merhaba. Bugün mini servo için tutucu tasarımı yapıyoruz. Bu şekilde. Bu mini servo tutucu tasarımını Tinkercad'te yapıp ondan sonra S T L'sini alıp e, Cura'da dilimliyoruz. Bu şekilde. Merhaba. Bugün mini servo için tutucu tasarımı yapıyoruz. Bu şekilde. Bu mini servo tutucu tasarımını Tinkercad'te yapıp ondan sonra S T L'sini alıp e, Cura'da dilimliyoruz. Bu şekilde.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese başarılar dileriz.